Hocam sizi sevmiyoruz bak. Kur'an'a düşmanlık yapıyorsunuz gibime geliyor diyorsunuz ya. O zaman düşmanlık mı yapıyormuşum, o zaman siz anlayacaksınız. Siz böyle Audi'ye binin, yazın tatilinize gidin, gelin. Yani Allah versin, maddi imkanlarınız nispetinde beyaz Türk yaşantı formuna kendinizi adapte edin. Rezidansınızın kapısında iki tane bekçi olsun. Ben misafirliğe geldiğimde yarım saat size ulaşana kadar içeri giremeyeceğim kadar korunaklı yerlerde yaşayın. 8. katta da Kur'an evrenseldir diye bana laf sallayın. Ben de tarihsel. Sizin evrensel dediğiniz şeyde benden bir fazla yaptığınızı bana söyleyin onu. Şu aynaya geçin. Biz bu adama hakaret ediyoruz ama ben bu hocadan fazlaca ne yaptım? Ne yapıyorum Kur'an'ın evrensel? Ben diyorum ki kölelik, cariyelik o tarihte kalmış ve bitmiştir. Bunu İslam icat etmemiştir. Hazır bulmuştur. Hop demeyle de kaldırılamamıştır. Ama adresini de göstermiştir. Bizim Müslümanlar her yerde doğru okuma yapmış, orayı yanlış okumuşlar. Kur'an kapatın diye anlatmamışlar, açın diye anlatmış. Tarihte ya Kur'an şöyle getirdi diyorsunuz. Ya burada Kur'an'ı savunurken hocam Kur'an bunun son verilmesi gerektiğini işaret etti diyorsunuz. Tarihe bakıyorsunuz ki böyle anlaşılmaz. Arkadaşlar bu açın ve sonuç 1924-1926 hilafetin ilgasına kadar şeriatına kölelik bu ülkede yasal dayanağını kaybetmedi. 24'ten bahsediyor. İkinci Mahmut zıpladı kaldırmaya, kaldıramadı hocam. Şeriatta buna izin var dedi, kaldıramadı. Bunun şerefi kime düştü biliyor musunuz? Batılılara düştü. Al Kur'an orada. Ben size dedim, cari. Şimdi ilkeliyseniz ve ahlaklıysanız şunu yapmakla mükellefsiniz. Dostlar, o zaman bu ayeti kerimelerin ben tarihsel dedim, ben işin içinden çıktım. Beni tamam. Ben Kur'an'a sadakatsizim. Siz sadakatliyseniz bir, bu kurumun bugün ihya edilmesi gerektiğini ısrarla namus davası gibi savunacaksınız. İki, bununla insanlığa ne hayır kazandırdığınızı ortaya koyacaksınız. İftiharla sunacaksınız. İslam'ın dünyaya vaat ettiği değer.
Köleler ve efendiler. Bu köle bu efendisinin malıdır. Satılır, alınır, devredilir, miras olarak oğluna geçer, kiralanabilir. Mütekavvim maldır. Dayanıklı eşyadır. Hukukta böyle çünkü. Oldu mu? Oldu. Bunun İslam'ın insanlığa vaat ettiği değer olarak anlatın. Derhal hükümeti, devleti harekete geçirin, bunu uygulamaya başlasın. Yok. Parmağımı kımıldatmam. Hatta istemem. İkincisi şunu da yapın. Bir gün bir savaş olursa ve siz yenik tarafın insanları olursanız bu hukuk gereği sizi köle yapacağız hocam. Köle olacaksınız artık ya sahibinizin insafına kaldı. Ganimete kimin payına düştüyseniz. Sizin çoluğunuz varmış, çocuğunuz varmış, bir dünyanız var mı? Ben anlamam. Buyurun, hukuk bu. Bu mu evrensel? Evrensel ben değil dedim. Çıktım işte. Siz beni kınıyorsunuz, suçluyorsunuz, çamur atıyorsunuz. O zaman namus borcunuz şudur. Bunun nasıl evrensel olduğunu bir, göstermek, iki, tatbik etmek için, Allah için, din için elinizden geleni yapmak ve hayata taşımak. Ama yok. O da yok. Umurunuzda da değil. Abi ahlak ya. Ahlak ya. İnsan bu kadar ahlaksız olmaz ki hocam ya. Bana saldırırken saldır. Yaşarken benden daha İnsan bu kadar ikiyüzlü olmaz ki hocam. Ha, ortalık böyle geleneksel dindarlık söyleminin prim yaptığı dönem değil mi? Heh. Bu dönemde böyle konuşmak iyi. Mustafa Hoca kendini bu dönemde böyle konuşmakla ateşlere atıyor. Salak. Bir taşla biz atalım. Ki bu tarafta olduğumuz anlaşılır. Hocam bu ahlakla bu ülke bir yere gitmez hocam. Bu Müslümanlık bir yere gitmez hocam. İnsanlarımız evrenselcilik söylemine sahip çıkarken benden daha fazla tarihselci, modernist yaşıyorlar. Kur'an evrensel diyeceğim. Milletin gözüne girecek. Ama Kur'an'ın lafzına söyledikleri var. Çok eşlilik var. Kadına darp var. Şahitlikte yarım var. Mirasta yarım var. Ama bu sefer sosyetenin gözüne giremiyorum. Mesela Nişantaşı'nın hocası olamıyorum hocam. Tabii bu anlamları Kur'an böyle diyor dediğimiz sürece Ben beyaz yakalılara hiçbir şey anlatamam. Bizim mahalle zaten iyi kötü idare ediyor. O zaman şöyle hocam. Kur'an evrenseldir. O tamam. Çağ, bu içinde bulunduğumuz çağ daha evrenseldir. Kur'an'ın söyledikleriyle bu modern çağınki kafa kafaya geldiğinde Kur'an kusura bakma sana bu çağdaş insanların hoşlanacağı bir anlam yükleyecek. Hiç kurtuluşun yok. Efendim nasıl olsa konuşamıyorsun. Benim elime, insafıma kalmış. Neydi bu? Vedribuhunne. Ne demişler? Dövün. Halt etmişler hocam. Hep yanlış anlamışlar. Ben size şimdi bunun güzel anlamını vereceğim. Sözlüğü açıyoruz. İbn-i Manzur, darbe dövmek, o tokatlamak, bunlar olmaz, olmaz, olmaz. Şurada sefere çıkmak, yolculuğa gitmek. Ha, buldum. Babasının evine gönderin. Oldu mu? Oldu. Tamam. Şimdi sonuç güzel. Kur'an evrensel, o davadan vazgeçmedik. Çağdaş değerlerle de papaz olmadık. Uydurduk. Kur'an'ın tahrifi neye deniyor hocam? Adama sormazlar mı hocam? Bu bir yöntemse, bu kelimeye bu anlamı hangi ilmi ölçüde kadar, bu anlamın 30 anlamın içinden bu 28. hangi ilmi ölçüte göre seçtim? İlmi ölçüt yok. Cemaat öyle istiyor hocam. Bunu anlatamam.